Zaman zaman söylüyorum. Öyle şeyler yaşıyorum ki bazen küçük dilinizi yutarsınız dersiniz ya, inanın aynen öyle oluyorum. Ve buna evlilikte saçmalıklar demeye başladım. Benim insanım, bu ülkenin insanı, biz nasıl böyle düşünebiliriz? Nasıl bu hale geldik? Ben buna hayretteyim. Bir çift karşımda oturuyor. Hanımefendi ağlayarak şunu anlattı. Ferhat hocam dedi, biz yıllardır evliyiz. on iki yıldır evliler. Ben her pazar günü istisnasız bir şekilde kayınvalidemin evine gitmek durumundayım. Gitmediğim takdirde ciddi sorunlar yaşıyoruz. Ve en son kayınvalidem eşime demiş ki eğer pazar günü bu kadın bu eve gelmeyecekse onu boşayacaksın, yoksa sana sütümü helal etmeyeceğim. Ve beyefendi de karısına gelip diyor ki ya sen her pazar çocukları alıp anneme geleceksin veya ben seni boşamak zorundayım diyor. Beyefendiye dönüp ona baktım. Yani doğru mu bunlar der gibi. Beyefendi evet hocam dedi. Maalesef dedi ben bu durumdayım. Çünkü ben dedi annemi kıramam. Ben annemin üzülmesini istemiyorum. Buraya inanasınız gelmiyor değil mi? Şok oluyorsunuz. Ya anne hakkı bu mudur? Baba hakkı bu mudur? Adalet bu mudur? Din bu mudur? Dini anlayış bu mudur? Olayları böyle mi kavrayacağız? Bu toplum böyle mi yürüyecek? Biz sorunları bu şekilde mi çözeceğiz? Yani biri hakkını alacak, bütün hakları yok etmek pahasına kendi hakkını mı kullanacak? Dedim ki beyefendiye, peki bu kadın da bir anne değil mi? Senin annen üzülmesin diye sen bir anneyi feda etmiyor musun? Annenin canı yanmasın diye sen bu kadının canına kıymıyor musun şu anda? Sen bunu adalet olarak mı görüyorsun? Buna din mi diyorsun? Buna hukuk mu diyorsun? Ya biz bunlardan ne zaman kurtulacağız? Biz bu sorunları ne zaman aşacağız Allah aşkına? Ben bunu dile getirirken şu anda bile geriliyorum. Biz bir toplum olarak basiretimizi kaybettik. Biz tarafkirlik duygularıyla evladımızı kaybetmemek, kendi heva ve hevesimiz için başkalarının canını yaktığımızın farkında değiliz. Kendi evladının yuvasının yıkılması pahasına bir hazından vazgeçmeyen bir anne var ortada. Ben buna kusura bakmayın, annelik diyemem. Çünkü anne dediğin şefkatli olur. Anne dediğin merhametli olur. Anne dediğin adanmışlıktır. Anne dediğin fedakarlıktır. Oğlu mutlu olsun, çocukları mutlu olsun, ailesi mutlu olsun, varsın seyrek gelsin diyebilmektir. Ben buna annelik diyemem. Kusura bakmayın. Kaybedilmiş bir vicdan var ortada. Bu sorunu nasıl çözeceğiz? Anne tutturmuş her pazar buraya geleceksiniz. Ve enteresan bir şey daha. Beyefendiye dedim ki sizin anneniz kendi kayınpederinin evine gidiyor mu? Hayır hocam gitmiyor dedi. Hatta küsler konuşmuyor.